Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz Migros'a geldik. Şöyle göstereyim. beş M Migros. Burada bir şeyler yiyip sonra şuradaki dönme dolaba binmeyi düşünüyoruz. Türkiye'nin en büyük dönme dolabı bu arada. Burada, yani Antalya'da. Hava inanılmaz sıcak.
Die Ovalen.
Şöyle size biraz çevreyi göstereyim. Eskiden buradan giriyorduk ama kapatmışlar. H E S kodu sorgulaması olduğu için şuradan alıyorlar. Şöyle.
Missha buradaymış. Gel bakalım. Evet. Missha'yı gördüm. Missha'yı bulduk ama içeride çekim yapmama izin verirler mi acaba? Evet. Şu şampuandan daha önce kullanmıştım. Ama önermiyorum. Ya da bana yaramadı herhalde.
Parça ürünümüz var. dört yüz seksen iki lira altmış iki kuruşa düşüyor.
Ayak maskeleri bitmiş. Bende de bir ayak maskesi varmış şu an ama bu değil. Bu arada çok güzeller yani. Şunu da tavsiye ediyorum. Şunu da tavsiye ediyorum. Bu da güzel bir maske. Şu el kremleri de güzel bu arada.
C vitamini serisi. Şu seriyi kullanmıştım. Gerçekten güzel. Bunların şeyleri çok güzel. Serumları falan çok güzel.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Ayak maskesine bakmıştım ama diğerinden yok galiba.
Ayak maskemiz var. Yani Missha'nın kendi ürününden yok, O P markasının var ama ikisi de aynı etkiye sahip zaten.
Bu da Missha'nın kendi ürünü değil mi?
Evet, doğrudur. O da aynı etkiye sahip. Yarım saat kullandıktan sonra ılık suyla yıkıyorsunuz ve günler sonra ölü deriyi atmaya başlıyor ayaklarınız.
Evet. Bir de pembemsi bir güneş kreminiz vardı.
Pembe kapaklı olan mı?
Pembe kapaklı olan biliyorum da diğeri de bir tane daha var.
Hı hı. Şöyle iki tane daha var. Bir de şu e, Pure Block serisinin var. O serinin pembe güneş kreminden yok ama bu iki seri de pembe bazlıdır. Yine aydınlatıcı etkiye sahiptir. İsterseniz bunları da gösterebilirim.
Bir pembe daha vardı, pembe bazlı olan. Bütün güneş kremleri burada mı?
Bir pembe kapaklı vardı. Hepsi burada. Şu seriye ait vardı. Bir de pembe kapaklı vardı.
Evet.
O ikisinden yok şu an elimizde. Safe Block serisinin ve Super Air Fit serisinin var.
Evet. Evet arkadaşlar, yemek yemeye geldik. Buğlem Arby's'ten söyledi. Ben de Mehmet de Tavuk Dünyası'ndan söyledik. Yemeklerimizi bekliyoruz şu an burada. Buğlem biraz sinirli, acıktı, kızgın, dağılmış vaziyette. Yemekten sonra size demin söylediğim gibi Türkiye'nin en büyük dönme dolabına binmeyi düşünüyoruz. Ee, bu, bugün buradan çıkışta muhtemelen oraya gideceğiz. Eğer cesaretimi toplayıp da binebilirsem video çekeceğim. Binemezsem de artık bunu sizinle paylaşırım. Arkadaşlar biz Luna Park'a geldik ve Türkiye'nin en yüksek dönme dolabının hemen yanındayım. O kadar yüksek ki alamıyorum. Buna bineceğiz. Öyle gözüküyor. Biraz adrenalin kokuyor ama.
Evet. Yüksek. Ama gün, gün batımını da görme fırsatımız olacak bu arada.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Bence birazdan da binebiliriz.
Ne zaman binelim?
Aslında ya. Aslında çok çok güvenli duruyor aslında.
Gidelim mi?
Ha.
Gidelim istersen.
Hadi gidelim.
Hadi gel buradan.
Hadi prenses. Skyline.
Kaç dakika sürüyormuş?
Bilmem. Sormadım. Aa, bu ne? Bunu gördün mü? Gördün mü bunu?
<laughs>
Pardon mu abi? Bunun adı ne aşkım? Tamam. O gördüğünün adı neydi?
Şöyle bir şey yapsak, siz ikiniz binseniz ben binmesem.
Hayır aşkım. Olur mu?
Buyurun. Hoş geldiniz.
Buradan mı buyuruyoruz? Pardon.
Evet, oradan gidiyorsun.
Evet. Bakın geç.
Prenses, sen buradan geç bakayım.
Sen gel aşkım.
İttir onu.
Geldik. Geldik, geldik.
Falan olmadı değil mi?
Yok, almadık. Diğer taraf.
Gel gel.
Diğer taraftan. Bu taraftan binecekmişiz.
Buradan mı? Tamam. Evet, biniyoruz.
Evet, biniyoruz şimdi. Bindik, biniyoruz. Ve bindik.
Evet.
Arkadaşlar şu an Türkiye'nin en yüksek dönme dolabındayım.
Oh my god.
Biraz heyecanlıyım.
Oh my god, çok uzak.
Mehmet'e vereceğim. Mehmet çeksin.
Çok uzak. Oğlum ne oldu?
Mehmet biraz bizi çeker misin?
Çekeyim. Önce bir dışarıdan bir görüntü alalım.
Dönme dolaptayız. Sonra makyaj yapıyor da.
Evet Buğlem. Heyecanlı mısın prenses?
Çok heyecanlıyım. Oha. Şimdi gidiyor. Şimdi gidiyor.
Nasıl? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Oh my god, çok, çok güzel.
Heyecan mı korku mu?
Vallahi bindik işte.
Korkacak bir şey yok. Çok güvenli. Aynı zamanda içeride kabinlerde klima var.
İnşallah.
Oğlum bak buraya buradan çıkarsa düşer.
Herhalde on kişilik var bu kabinler.
Tabii
Tahminim kabinlere on kişi sığabilir.
Üç kişi sığmadı.
Ama bir hatamız var. Çerez ve içecek almadık yanımıza.
Evet.
Burada içecek içilmez ki. Bu televizyonda bizi görebilir.
Bak bak şu şeye baksana. At, e, uçan sandalyeye bak.
Evet.
Bak daha yolun yarısında bile değiliz.
Oğlum burada aşağıdaki
Şuradan, şuradan görüntü çok güzel, verir misin?
Mehmet sallanıyorsun ama.
Tamam tatlım, sağlamın bir sıkıntı var. Evet.
Ve sana bak çok iyi de. Baksana.
Çok devasa, devasa bir büyüklük ya.
Çok korkunç gibi ya. Oha. Oha.
Gerçekten.
Hala. Hala. Bu eve de bak.
Antalya'yı ayaklar altına almak üzereyiz.
Oh my god. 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 Burada televizyon var. Göremiyorsun ama.
Şurası az önce yemek yediğimiz Beşen Migros.
Biz yemek yedik şimdi. Nerede yedik? Ama öyle işte. Bu ev de çok uzakta ev var. Ha. Yağmur mu yağıyor? Oğlum yağmur mu yağıyor? Şuraya bak lan. Bak çok korkunç yalnız.
Evet arkadaşlar, turumuzu yaptık. Birazdan ineceğiz. Az kaldı. Şöyle göstereyim.
Yaklaşık on sekiz dakika falan sürüyor. Çok ağır ilerliyor. Zaten olması gereken de bu galiba.
Aslında ağır ilerlemiyor da çok büyük olduğu için geç bitiyor.
Çok büyük olduğu için geç bitiyor, evet.
Aa, burada, burada seyyar var.
E Mehmet, artık aşağıdan bir kahve ısmarlarsın herhalde.
Ne kahvesi? Tabii ki, ne demek?
<laughs>
Aşağılamayın.
Korkmadım desem yalan olur. Korktum gerçekten.
Boşa boşa.
Kamerayı Mehmet'e vermek zorunda kaldım. Yani bütün şehir ayakları altında.
Uy.
İnanılmaz bir a, adrenalin oldu benim için.
Uy. Uy uy.
Ee, bence denemeden anlaşılmıyor. <laughs> Antalya yolunuz düşerse buraya mutlaka gelin ve deneyin isterim.
Aa, papağanı gördün mü? Uğur, bak bak bak. Papağana bak, papağana bak.
Şimdi ineceğiz.
Evet, böyle.
Uy uy uy. Uy uy.
Şöyle göstereyim.
Şimdi ne yapmak lazım?
Evet arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Kolay gelsin.
Normalde ben asla tek başıma binmezdim. Özellikle <laughs> Mehmet için bindim diyebilirim. Çünkü o binmek istiyordu ama yalnız binmek istemiyordu.
Aa, papağan.
Ben de eşlik etmek istedim. Aa, burada çok tatlı bir papağan var.
Ay papa. Papağana bakayım mı?
Hmm. Şuna bak.
Bakayım mı?
Var. Var.
Olur, alsın.
Hmm.
Wow.
Bu ana biraz soğuk bir hayvan.
Kocaman bir papağan var burada.
Dostlar, sizin fotoğrafınızı çekerim papağanla. Çocuğun fotoğrafını çekerim.
<clears throat>
Çocuğun fotoğrafını çekerim papağanla. Yok, sen nasıl?
Değil mi?